Baban gelemedi bugün kuzum. Bir müddet de gelemeyecekmiş. Ama ilk fırsatta gelip sana sebebini açıklayacakmış.
Neden gelemeyecekmiş? Geleceğim demişti ama.
Bilmediğin çok şey var Yonca. Öğrenince bana hak vereceksin.
Ben bir hata yaptım kızım.
Ne hatası? Senin gibi kardeş olmaz olsun.
Evlenmek falan istemiyorum. Sakın!
Çok mu özlüyorsun babanı? Bana söyleyebilirsin.
Evet, özlüyorum.
Uğur Eser burada mı?
Ne yapıyor ya bu manyak? Dikkat dikkat! Asıl suçlu başkaları.
Ayşe teyzelerin evinde mi bir şey oldu?
Olmadı, olsaydı keşke.
Yavuz abi Orhan'ın İstanbul'da olduğunu bilmiyor. Bilmeyecek.
Sence beni sevmiyor mu? Seviyordur bence.
Kahraman Babam yeni bölümüyle Pazartesi Show T V'de.